Merhabalar, merhabalar. Şimdi geldik bu temel yapı taşlarımızdan, en babalarından birine, cebirsel ifadeler. Bu konuyu anlatırken ben size demiştim ki işte bunu öğrendiğinizde gerçek ortaokullu oldunuz demiştim. Bakın bu aslında bir sürü şey, yani bu konuyu öğrenmek bizim matematikle ilgili olan bakış açımızı, her şeyimizi etkilemesi gerekiyor normalde. Her ne kadar öyle olduğunu düşünmeseniz de gençler bu böyle. Çünkü cebirsel ifade demek siz artık matematikçe konuşmayı öğreniyorsunuz, yazmayı öğreniyorsunuz demek. Şimdi biz 6. sınıfta başlamıştık buna ve biz bu 6. sınıfta cebirsel ifade olayına cebirce demiştik, hatırlarsınız. Yani Türkçe olarak söylediğimiz bir cümleyi matematik dilinde yazar hale getirmeye ve matematik dilinde göstermeye biz cebirce demiştik. Ve burada bizim bilinmeyene X, Y, işte Z, A, B gibi harflerle bilinmeyene göstermemize ve bu şekilde yazmamıza biz cebirce demiştik ve biz bu şekilde yazılan şeylere de cebirsel ifade demiştik. Aynı Türkçeden İngilizceye çeviri yapar gibi Türkçe cümleleri matematik cümlesi halinde yazmıştık. Ve bakın az önce bahsettiğim sayıları ya da bilinmeyeni bir harfle ifade etmeye cebirsel ifade diyorum ama o harfe biz değişken diyorduk. X oluyordu, Y oluyordu, A oluyordu, B oluyordu, fark etmez. Biz buna değişken diyorduk ve bu değişkenle yazdığımız şeye de cebirsel ifade diyoruz. Mesela işte bir sayının 3 fazlası. Bir sayı dediğimiz sayımız x olsun diyorum. 3 fazlası dediği için x artı 3. İşte bir sayının 3 fazlası demek x artı 3 demek. İşte bu x artı 3 bir cebirsel ifadedir. Yani şu Türkçe bir sayının 3 fazlası kelimeyi, cümleyi pardon, matematikçeye yani cebirceye çeviriyorum. X artı 3 cebirce dili ya da İngilizce dili. Yani sen bunu x artı 3 halini al, götür istediğin, işte ister işte Afrikalı olsun veya atıyorum Hint birisi olsun. Kim bu ifadeyi görürse görsün evrensel bir dildir matematik. Bunun o bir sayının 3 fazlası olduğunu anlar. İşte cebirsel ifade bu işe yarayacak. Bu yüzden de çok önemlidir. Yani biz matematiğin evrensel hale getirmiş oluyoruz aslında. Örneklerini tek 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 geçiyorum. Şimdi bu cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemiyle ayrılan her bir tane bölüme terim diyorum. Bu çok önemli. Sadece toplama ve çıkarma. Çünkü çarpma ve bölme terimi etkilemiyor. Yani mesela 4x dediğinde aslında 4 ve x'in arasında bir gizli çarpma işareti vardı. Hatırlayın. O ayrılmıyor. Onlar çarpmayla birleşmiş hale geliyor. Yani burada 4x bir tane terim ya da eksi 3y bir tane terim, artı 12 bir tane terim. Yani 3 tane terimi var diyoruz. Tekrar söyleyeyim, toplama ve çıkarmayla ayrılanların hepsi bir terim.
Sabit terim demek içinde değişkeni olmayacak. Yani sadece rakamdan oluşan, mesela burada da sabit terim kim? O artı 12'dir değil mi? Sabit terimi budur. Bu her zaman olmayabilir. Sıfırdır veya yoktur da diyebiliriz. Bunlara geleceğiz. Katsayı ne demek? Katsayı şu demek. Senin cebirsel ifadenin içerisindeki değişkenlerinin önündeki sayılar. Değişkenlerinin önündeki sayılar ayrıyetten bir de sabit terimde bir katsayıdır. Bunu unutmayın. Bizim burada mesela değişkenimiz neydi şu ifade? X ve Y idi değişkenimiz. Terim, mesela X'in önünde 4 var. 4 bir katsayı. Y'nin önünde eksi 3 var. Eksi 3 bir katsayı. Artı 12 zaten sabit terim direkt sabit terim kendisi bir katsayıdır. Burada en önemli şeylerden biri benzer terim. Mesela burada benzer terimi öğrenirken çok basit geldi bize. Ama bu benzer terimi çok iyi anlamamız neden önemli? Toplama ve çıkartmayı kullanırken bu benzer terimlerden faydalanarak yapacağız. Benzer terim demek değişkenleri ve bu değişkenlerinin kuvvetleri aynı. Yani değişkenler birebir aynı olacak. X ise X, A ise A, A kare ise A kare, X'in küpü ise X'in küpü. Çok önemli. Benzer terim bu demek. Değişkenlerin katsayılarına kadar her şeyin birebir aynı olması demek. Burada modellemeye yer vermiş. Cebirsel ifadelerin modellemesine. Şöyle bunu siz incelersiniz. Bu ayrıyetten böyle çok anlatmam gereken bir kısım değil. Asıl önemli olan kısımlara yavaş yavaş geçelim. 6. sınıfta bu kadarını öğrenip bırakmıştık. 7'de biz artık cebirsel ifadelerle toplama çıkarma hop geçmiştik. Burada önemli olan kısımlarımız 1. Toplama ve çıkarma yapabilmemiz için iki cebirsel ifadede değişkenlerinin birebir aynı olması gerekiyor. Yani benzer terim olması gerekiyor. Az önce bahsettiğimiz iki benzer terimin katsayılarını toplayıp çıkarabilirim. Ya bu aynı değilse hiçbir şey yapmadan yan yana yazarım. Olay bu. Cebirsel ifadeler toplama çıkarmanın olayı bu. Yani mesela şu ikisi toplanır mı? Evet. Değişkenleri aynı mı? Evet. Birinde de x, diğerinde de x. O zaman bu ikisinin katsayıları toplanabilir. 3 ile 4 topladım. 7x cevabım hop bitti. Böyle iki tane cebirsel ifade vermiş. Mesela toplanabilir mi diye bakmış. Bakıyorum. Bununla bu benzer terim mi? Evet. İkisinin de x benzer. O zaman bu x toplanır. Hop 7x. Eksi 1 ile artı 3 ikisi de sabit terim. İkisi birbiriyle işleme girebilir. Eksi 1 ile artı 3 toplarsam da artı 2. Yani cevap x kare artı 2 olarak gelmiş olur. Toplama çıkarmamız buraya kadar. Burada da ne var gençler? Çarpma üzerine dağılması. Aslında bu dağılma özelliği işlemiştik ya tam sayılarda. Onunla mantığı aynı. Sadece bu sefer çarparken dikkat edeceğimiz şey cebirsel bir ifadeyi de çarpmak. Burada üzerine basmadığım şu konu var. Bir sayıyla bir cebirsel değişken yan yana yazıldığında mesela 6 ile x çarpacağım. 6x diye yazıyorum ya. Neden x 6 diye yazmıyoruz?
Yazamıyorum bu arada, kalemi burada hassasiyeti çok kötü çocuklar, kusura bakmayın. Unutmayın. Cümlelerde mesela devrik cümle kurmak ne kadar anlamı etkiliyorsa burada x ve 6'nın yeri de o kadar matematiği etkiliyor. Yani güzel matematik olmamış oluyor aslında. Matematik diyor ki önce katsayı yaz, sonra değişkeni yaz. Hatta varsa değişkenleri yaz. Yani iki değişken aynı anda da olabiliyor. İleride göreceğiz. Yani bu yüzden önce rakam sonra harf yazılır. Yani x 6 değil de 6x şeklinde yazılır. Aradaki çarpıyı da kaldırırsın. Cevap direkt bakın dağılma özelliğini kullanırsanız 6 ile x'i çarptım 6x, 6 ile 3'ü çarptım 18, arada artı olduğu için hop 6x artı 18. Aynı şekilde bunu da dağılma özelliği çıkartmanın üzerine vardır diyorum. Modellemenin cebirsel ifadeler toplama çıkarma modellerinde hatırlayın. Bir modelleri size soruda kendisi zaten böyle renk renk farklı olaraktan verir. Bunların modellerini hesaplamak çok kolaydır. Burada toplama çıkarmada bir zorluk yok. Burada bakın şurada bir çarpma modeli vermiş. Belki bunda biraz kafanız karışabilir. Burada dikkat etmeniz gereken çarpmanın modellemesinde alanın ne olduğuna bakmanız gerekiyor. Çünkü şöyle düşüneceksiniz. Çarpma ne demek? Yani çarpma nerede kullanılır? Çarpma alan hesaplamada kullanılır. Dolayısıyla alan da iki kenarın çarpımı olması gerekiyor. Düşün yani 3 ile artı 1'in çarpımı. Cevabı bulurken de direkt buranın alanlarını, yani bunların toplam alanı hesaplayabilirsiniz. O da aynı şuradaki birim, yani belirlenmiş alanlardan mesela mavi dikdörtgen x demek, x demek, x demek, işte yeşil kareler artı 1 artı 1 artı 1, 3x artı 3 gibi de modelleyebilirsiniz burayı. Daha sonra ne gördük? Burada denkleme geçmeden önce örüntüleri gördük. Örüntü kuralı bulmak, kaçıncı terimini istiyorsa onu bulmak. Bu da dikkat edilmesi gereken bir yer. Aslında çok ilk başta çok kafa karıştırmıştı, hatırlıyorum anlattığım günleri. Ama daha sonra çok eğlenceli hale gelmişti. Çünkü ilk başta böyle bir insan korkutur. Ama sonra dersin ki o kadar da kolay, yani zor değil. Ama şunu da görüyorum. Bu örüntünün bu mevzusunu ezberlemek değil, yani ezberlemeye çalışanlar ezberleyemiyor. Sonra mantığını kavrayanlar daha rahat yapabiliyor. Ama mesela bunların hepsini bırakıp da oturup 65. terime kadar yazanları da gördük sınavlarda tabii ki. Ama lgs sınavında bu kadar uzun vaktiniz yok gençler. O yüzden bunu mantığını oturtturun yeterli. Şimdi örüntünün ne demek olduğunu ta ilkokuldan beri gördünüz. Örüntü şöyle, belirli bir kurala göre giden sayılar, yani sürekli aynı miktarda artan veya sürekli aynı miktarda azalan toplama ve çıkarma olarak, bunu unutmayın.
Ve buna bir sayı örüntüsü diyoruz ve bu sayı örüntüsünü artık cebirsel ifadeyi bildiğimiz için bir değişkenle göstermeye başlayacağız. Ve bu değişken bu şey için, örüntüler için n'dir. N'yi kullanacağız. Ve mesela işte burada bir tane örüntü vermiş. Oradan gösterelim. 1, 3, 5, 7, 9 diye giden bir örüntümüz olsun. Kaçar kaçar artıyor. Her seferinde ikişer ikişer artıyor. Tamam, okey, bu bir örüntü. Şimdi ikişer ikişer artıyor. Artış miktarını bulduğumuz zaman hop n'nin önüne hemen 2 yazıyorum. 2, n. Ama bitmedi. Kuralım bu değil. Bir de şunu kontrol etmeliyim. Terimim birken, yani birinci terimi bulurken, birinci terimi bulduğumda 2 bakalım bize ilk terimi verecek mi? Yani ne demek istiyorum? N yerine 1 yazacağım. Gizli burada çarpmam olduğu için 2 çarpı 1'den 2. Ama benim birinci terimim neydi gençler? 1'di. Ben 2 buldum. Demek ki örüntümün kuralı yanlış. O zaman diyeceğim ki benim 1 bulmam gerekiyor ama elimde 2 var. Bu ne? Bu bundan 1 fazla. O zaman benim bundan hop 1 çıkarmam gerekiyor. O zaman diyorum ki acaba örüntümün kuralı bu mu? 2 ile deneyelim. Yani ikinci terim bulalım. 2 çarpı 2 4 eksi 1 3. Evet, bakın 3. Demek ki örüntünün kuralı budur diyorum. İşte örüntü kuralı bulmak da bu kadar. Daha sonra kaçıncı terimini istiyorsa n yerine onu yazıp isteyen terimi buluyoruz. Tek tek uzun uzun yazmaya gerek olmadan. Gelelim işte problemlerde kullanacağımız olaya. Bakın, her ne kadar siz denklemle problem çözmeyi sevmeseniz de öyle problemler gelecek ki bu sene karşınıza denklem kurmadan çözemeyeceksiniz. Neden? Çünkü denklemsiz daha da karmaşık olacak. Yani yapamayacaksınız. Yani çok vakit harcayacaksınız. O yüzden şu denklemi kafamıza güzelce oturtturursak aslında her şey o kadar basit olacak ki. Bakın, denklem demek şu demek. Bir cebirsel ifadenin bir şeye eşit olması demek. Bakın, bir şeye niye diyorum? Bir sayı da olabilir, başka bir cebirsel ifade de olabilir. Bir eşitlik olduğu anda onun adı denklem oluyor ve bu denklemin biz 7. sınıfta birinci dereceden bir bilinmeyen denklem diye gördük. Şimdi hocam birinci derece ne demek? Dereceyi hatırlarsınız üslü sayıları işlerken demiştim ki üslü sayının bir diğer ismi de derece. İşte birinci derece bu demek. Yani elindeki ifadelerden hiçbirinde üst olarak birden başka bir şey olmayacak. Birinci dereceden demek bütün üstler bir demek. Güzel. Yani x'in üzerinde 2 olmayacak mesela atıyorum. Bir bilinmeyen demek için içinde bir tane değişken var demek. Yani ya x olacak, ya y olacak, ya a olacak, ya b. Ve bir denklem, bir de eşitlik olacak. Yani mesela işte 4x eksi 1 eşittir 11 gibi bir değişken.
Şimdi burası tamam. Birinci dereceden bir bilinmeyenli ne demek? Bakın burada örneklerde de zaten vermiş. Bakın bu eşitlik olmadığı için bu bir cebirsel ifadedir. Bakın denklem mi? Evet, eşitlik var. Cebirsel ifadem var. Bir sayıya eşit denklem. Ama bakın şuna, x kare var. Kare olduğu için ikinci dereceden bir denklem. Ama bunda birinci dereceden bir bilinmeyenli. Bu da aynı şekilde gençler birinci dereceden bir bilinmeyenli. Onu oraya yazmadıklarına bakmayın siz. Denklemde eşitliğin korunumu diye bir şey var. Bu da zaten denklem çözmeyle alakalı kısım. Bakmayın siz isminin eşitliğin korunumu olduğuna. Eşitliğin korunumu demek eşitliği çözerken buna dikkat et demek. Yani sen eşitliğin terazi gibi düşüneceksin. Sağ kefesiyle sol kefesi birbirine denk durumda, yani terazi denk durumda. Sen bu miktarı bozmayacaksın. Denklemin her iki tarafına, her iki eşitliğe de işlem yaparken aynı işlemleri yapman gerekiyor ki bu eşitliği bozmamak için burada anlatmış, anlatmış, anlatmış. Ben bunları anlatmayacağım size. Direkt denklem çözmeye geliyorum. Yani bir taraftan bir şey çıkarırsan öteki taraftan da aynı şey çıkar. Bir tarafa bir şey ekleyeceksen öteki tarafa da aynı şeyi ekle. Ki zaten bakın şu yöntem eşitliğin korunumunu gösteren yöntem. Ama biz dedik ki bunu hop hızlandırırız. Onu işte şöyle yaparız. Bir mesela diyorum ki denklem çözmem ne demek? Yani denklemi çözmek ne demek? X'i bulmak. X'i bulmak için X'i yalnız bırakmam gerekiyor. Yani X'in yanında ne varsa karşı tarafa atacağım. Bu da pratik çözümü. Aslında gerçek çözümü bu. Mantıklı açıklaması. Bu sadece pratikleştirilmiş hali. X'in yanında 6, 2x'in yanında artı 6 var. Bunu karşı tarafa atarsak bu artı 6 bize kızar. Der ki demek ki öyle, ben artıydım ama artık taraf değiştirdiğime göre artık eksi 6 olurum. Yani karşıya işaretini değiştirerek gider. 18'den de 6'yı çıkarırsan 12 olur. X hala yalnız değil, yanında bir 2 çarpanı var. O 2 yok etmen için çarpan olduğuna göre böleceksin. Her iki tarafı da 2'ye böleceksin ki eşitlik bozulmasın. Her iki tarafı da 2'ye bölünce direkt x eşittir 6. İşte hani aslında olay bu. Gelelim her iki tarafta da denklemin her iki tarafında da değişken varsa ne olacak? Şimdi bakın şu an anlatacağım şey tekrar söylüyorum. Dikkat edin, sağ veya sol taraf değil. Diyorum ki her iki tarafta da x'li bir ifade varsa benim görüşüm x'in katsayısı kim büyükse o taraf x'ler tarafı, diğer taraf bilinenler tarafı. Yani denklem çözerken en çok duyduğunuz kelime şu ya, hani bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. İşte burası için söylenmiş bir mevzu. Ha, istediğin tarafı seçip istediğin tarafa bilinenler, istediğin tarafa bilinmeyenler tarafı yapabilirsin. Bu yanlış bir yöntem değil. Sadece negatifli sayılarla uğraşmak istemiyorsan diyeceksin ki katsayısı büyük olan arkadaş 4x mesela buradaki için 4x 3x olduğu için bu daha büyük. Bu büyük durur. Bu küçük onun elini öpmeye gelir. Hop bu bu tarafa. Yani bilinmeyenler tarafı bu taraf. O zaman bilinenler tarafı da bu tarafa olmuş olacak.
3x eksi olarak bu tarafa gelir. Artı 10, eksi 10 olarak karşı tarafa geçer ve şu hale alır. Daha sonra düzenlersin. Bununla topladığın x, eksi 15 direkt zaten denklem çözülmüş oldu. Bunun aşağısı var mı? Aşağısı var mı göremedim. Ha, denklem kurma problemlerimiz var. Problem kurarken bakın çok önemli bir kısım. Problem kurarken gençler en önemli şey neye x diyeceğiniz çok önemli. Ve bu aslında denklem kurma problemleri videosu apayrı koskocaman bir video olması gerekiyor. Çünkü bir sürü çeşit problem var. Bir sürü çeşit problemin bir sürü çeşit çözüm yöntemi var. Aslında bu size kalmış. Biraz daha çöze çöze alışmanız gereken bir şey. Tekrar söyleyeyim. En önemli şey neye x dediğiniz. Önemli olan bu. Bunu doğru bulabildiğinizde denklem çok kolay kurulur. Ha, yanlış bulursak ne olur? Sadece biraz daha çetrefilli çözersiniz ama bu da sorun değil. Mesela bu soru için konuşalım. Demiş ki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının 2 katından 5 eksik. Mesela kız öğrenci erkeklerin 2 katından 5 eksik. Erkeklerin dediği için demek ki biz burada erkek öğrenci sayısına x diyeceğiz. Çünkü onu bilmiyorum ama kızların bir tanımı var. 2 katından 5 eksik. O yüzden erkeklere x diyorum. Kızlarda ne olacak? 2 katının 5 eksi. 2x eksi 5 zaten buraya yazmışım. İşaretleyemiyorum ama siz oradan takip edersiniz. Sınıfta toplam 22 öğrenci var. Toplam öğrenci nasıl bulunur? Kızlarla erkeklerin toplamı diye bulunur. Ki bakın kızlar x, erkekler x'ti, kızlar 2x eksi 5'ti. Toplamış eşittir 22. Sonra bu denklemi direkt çözmüş. D ve x eşittir 9 bularak x erkek sayısını bulmuş. Burada şurayı dikkatinizi çekmek istiyorum. Parantezin önünde artı vardı. Bunu hatırlamıyorum size şeyde üzerine basa basa tekrar hatırlatmak istemiştim ama unutmuşum galiba. Şu an karşıma çıkınca fark ettim. Bu bir konu değil aslında ama çok karıştırıyorsunuz diye ben burada tekrar üzerinden geçeceğim. Parantezli bir cebirsel ifadenin önündeki işaret artıysa parantez olduğu gibi dışarı çıkabilir. Ama parantezli bir ifadenin önündeki işaret eksi ise o eksi içerideki işlerin işaretlerinin hepsini değiştirir. Yani mesela burada 2x burada eksi olsaydı 2x eksi 2x eksi 5 de dışarı artı 5 olarak ters işaretli olarak çıkacaktı diyorum. Cebirsel ifadeler şimdilik bu kadar. Lütfen güzel çalışın bu konuya. Eksiğiniz varsa lütfen tamamlayın. Öpüyorum hepinizi.